Arkadaşlar merhaba. Bugün okullar başlıyor. Ben yine düzenli video atmaya çalışacağım. Ama okullar başladığı için az video gelebilir, haberiniz olsun. Ama elimden geldiğince atacağım. Yani onu da söyleyeyim. İlk önce size şimdi hangi içerikleri sevdiğinize bakacağım. Çoğunlukla. Kendi kanalıma giriyorum. Ve ooo, Rebuild'de 5 görüntülenme, tamam iyi. Siz böyle şartları mı seviyorsunuz? 8 görüntülenme iyi. Hani çok Super Kickoff'un izlendiğini görmedim. Enerji Assault'lar iyi izlenmiş. Şöyle şartları siz herhalde beğeniyorsunuz. Onu anlıyorum. Intro falan beğenmişsiniz. Yani benim için de önemli değil. İzlenme olsun yeter. Oo, 42 görüntülenme. 5. Gençler ben ne yaptım bu kadar izlediniz? Siz isteyin, ben istediğiniz gibi yaparım vallahi ya. Ama ilk önce bir enerji assault çekmek istiyorum. Muhtemelen şu haftanın son enerji assault'u olacak. Ama ben elimden geldiğince ekiple falan düzgün bir video atmam şeyini oturtmaya çalışacağım. Enerji assault'a girelim. Typical Games. Tepe kontrolü. Oo. Gençler bu arada benim okul normalde başladı ama biz alıştırma süreci yaptık. Yani ne yaptık anlamadım. Bir hafta zaten ders nersi görmedik. O yüzden rahattım. Gayet güzelce video atma şeyime devam edebildim. Bu rütbe işsizler yani. İşsizler, işsizler. Geçen bu arada Roblox'un logosu da değişti, fark ettiniz değil mi? Hani sadece ben fark ettiğimi düşünmüyorum. Çünkü bakın birazcık büyüyor, bazen küçülüyor. Ve bakın giriş ekranında şöyle O ve yapamadık. Gösterecektim. Roblox'un şöyle O ve iki değişti. Gençler şimdi bir tane server buldum. Standing diyorum. 3 kişinin olduğu server. Tamam, 4'e fullleyelim hadi. Evet, Typical Games. Energy Assault. Gir hadi. Evet, girdik. Save lafımızı da seçelim. Aha, mavi, tamam. Mük. Mük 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 mük. Tepeyi koruyalım. Tepe kırmızı şeytanlara geçmemeli.
Tamam, burası benimdir. Tepeyi kontrol edecek herhangi bir insan olur. Ama biz yeniliyormuşuz. Oradan vuramıyorum ya. Adam sana aşağı gelmiyor. Yukarıda inver şermin şer ellemet kardeş falan almışsın. Orada takılıyorsun. Bizde de inventory şettırmıttan olsa biz de takılırız. O birazcık pahalıydı herhalde. Şu anda bakacağım. Ben de olabilir ama olmayabilir de. Öyle bir şeyim var. Ha, bu harita yeni mi geldi bilmiyorum ama güncellemeden sonra oynadık. Bu harita muhtemelen yeni bir harita. Tamam. Geberdi. Hop, sen de oradasın reis. Tepe orada, tepe orada, tepe orada. Yani bu oyunda tepeyi kontrol eden kazanıyor kardeşim. Gençler bu arada ben sizin için Fatih Terim'in belgeseli geliyor Galatasaray'a 15 Eylül'de. 4 gün sonra onu size direkt ücretsiz bir şekilde izleteceğim. Gençler isterseniz böyle şeylerin devamını Zlatan'ın falan filmini de veririm size. Hop hop kardeşim, Save Off almış sandım. Bak Save Off'a Save Off'la karşılık veririm. Oğlum sadece ben varmış gibi oynuyorum lan. Oğlum siz neredesiniz? Sadece sembolik misiniz lan siz? Gençler bu arada milyon yıl sonra kraliçe 2. Elizabeth'tan çekilmiş. Elizabeth herhalde adı.
<gasps> Adam nasıl bir vuruş ya o? Peki tamam, Uzi alırız biz de. Muhtemelen tepe boş, tepe boş, tepe boş, tepe boş. Gidin oğlum tepeye ya. Yenileceğiz adamlara ha. İki tane bir 10,5 saniye falan dururlarsa yeniliyor. İyi yenerler abi. Tamam, bizim kazanma şansımız da elimizden gitti, kaydı. Oğlum bu nasıl inventory'nin kullanışı? Yani yenildik, yenildik. Arkadaşlar ilk önce çıkalım. Mesela bugün tek bir şey oynamak istemiyorum. O yüzden birazcık da Süper Kick-Off girelim diyorum. Fenerbahçe'yi şampiyon edeceğiz. Sonra işte bu arada ışığı kısmak zorundayım. Üzgünüm. Gençler bu arada Fenerbahçe yönetimine Diego Abreu gerçekten şimdi bile önerilmeli. Arda Güler 19 yaşında, 12 milyon değeri var. Enzo Bruno 21 yaşında. Arda Güler oynayacak. Diego Abreu. Aktürkoğlu niye yorulmuşsun? Avuz geç bakalım Aktürkoğlu yerine. Abreu. Oo, neyi tutmuş ha. Arda Güler. Ronaldo. Şuu. Ronaldo. Şuu. Ronaldo. Abreu. Timber. Timber. Timber kim lan? J Timber. Benim bir aratayım bakalım. Şimdi aratalım şu Timber'ı. Timber. Kuan Timber neredeymiş? Oo yok bu değil. Değişik bir Timber bu. Bunu M İ'ye benziyor. Ha, şimdi gözüm tutmadı değil. <laughs> 22 yaşında da 71 reytingi var. Ha, Pep Hoca'yı satın diyorum. Pep Hoca 100 milyona gider misiniz? Pep Hocam yani 120 milyon. Pep Hocam sizi ben en iyisi kaça verin biliyor musunuz? 134'ü deneyelim. Jurgen Timber. Oh, Sevmiştim Berla. Gerard Pique, hoş geldin. Timber yerine Pique'yi koydum. Timber'in bizim olduğunu unuttum ya. Bu nasıl bir Diego Abreu'mu kullansa. Pep hocamızın... Aa, Diego Abreu. Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncüde gol atar. Ne diyorum bakın. Sinik. Skin. Skin oluyor. Gençler bize skin bedava verir mi? Erdilman kendi kalesine gol ya ya. Ya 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 ya. Abreu, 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 Kral Abreu. Avrupa Ligi'ndeki durum. Biz bu sezon neredeyiz? Aga, bunu bilmiyoruz. En düşük Bruno'muz var. Baksanıza. Hep yıldızlar en düşük yerde. En değerli. Şimdi 14. 20. Şu an dünya sıralamasında 54.lüğe çıkmışız. Takım değerimiz kaç? 199. Süper Lig'de ikincilikten birinciliğe. Ama Fenerbahçe şimdi maalesef 6. Evet arkadaşlar, devamı gelecek. Görüşmek üzere. Bay bay.